Herkese merhabalar, ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bulduğum bir haber yayınlanmış ve etkinlik bugün geliyor. Eskiler bilir, özellikle 71 level'da vardı bu. İlk o zaman geldi diye hatırlıyorum. 66 da olabilir, tam emin değilim ama 71 olması lazım. Bu Pirate Booty Event diye bir event var. Bu event'i de size kısaca bahsedeyim. Gold Loot Event olarak düşünebilirsiniz. Çok basit bir event. Yanlış hatırlamıyorsam enerjiyle giriliyordu ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Kısaca zaten burada da okurum. Okumadım daha. Sizlerle okuyacağım. Bu direkt olarak Gold Loot eventi. Gold Loot setinizi takıyorsunuz, portala giriyorsunuz. Bir tane teknedesiniz. İşte şey var ya, Kraken Island'ın ikinci map'i var ya. O tam <laughs> olarak o yani. İşte boss geliyor, boss'u kesiyorsunuz. Boss'tan gold düşüyor. Ama atıyorum bu gold normalde o zaman zamanında en pahalı işte gold bir map'ten max düşüreceğin gold 40K'ydı sallıyorum. Boss'tan 100K düşüyordu, 110K düşüyordu mesela. Yani max gold'un 2-3 katı atıyor. Şu an 150K alıyorsanız mesela 300K alırsınız, 250K alırsınız. Ya bilmiyorum tam da oranını nasıl yaparlar. Şimdi çok oranını abartıp da uçmasınlar. Ay, yorulmuşum. Neyse. Bu event geliyormuş. Ben bu arada çok sevindim eventin gelmesine. Hiçbir şey satamıyorum. Kafayı yedim. Yani o kadar fazla şey satıyorum ki ve hani satılabilecek şeyler. Mesela gold loot itemleri satıyorum. O bile gitmiyor. Her aldığımdan zarar ediyorum vesaire. İnsanlarda gold yok. Gerçekten fakir fukara oldu oyun. Kimse de para yok. Parasını herkes saklıyor. Neye saklıyor onu da bilmiyorum. Bir bilmiyorum işte, dediğim gibi item satılmıyor. Millette para yok yani. Para kasılmıyor şu an. Çok zor para kasılıyor. Herkes gitti Arcane Avak depoladı işte eventte. Kimse de para yok özetçe. Ondan sonra bir dakika. You play the more crazy, the more gold you get. Ha, sandık kurtardıkça daha fazla gold yapıyormuşsun. Ha, şimdi şöyleymiş, bu event farklı arkadaşlar. Anladığım kadarıyla kralın sandık kutularını hırsızlardan koruyacakmışız. Ne kadar fazla sandık koruyabilirsek o kadar fazla gold düşüyormuş. Event yarın başlıyor. 29 Ocak'ta diyor. Yarın başlıyor. Pardon, bugün başlıyor. Özür dilerim, yarın diyorum. Bugün yani bizim bu bizde bu 8 saat ekleyin buna. Hani akşam 9.30'da geliyor. Onlar bizden 8 saat gerideler. Hani bunu 8 saat gördüğünüz zaman bize 8 saat ekleyin. 29 işte bugün geliyormuş. Bir hafta sürüyormuş. Gameplay diyor. Şimdi diyor ki tamam falan. 5 tane wave varmış. Normal ve elit modları varmış. Hayatta kalan şey işte crate sandıklar kadar gold düşüyormuş. En azından bir tane crate korunmalıymış normal modda. Elit modda ise hepsini şey yapılmalıymış, korunmalıymış. Monster Gold Loot Yaratıklar gold ve şey düşürüyormuş. Token düşürüyormuş. Elit modunda daha fazla düşüyormuş. Petlerden, şeylerden, ekipmanlardan gold drop'u arttıracakmış. Yani şey, gold drop'unun fazlalığı ekipmanlar ve petler ve diğer şeyler etkileyecekmiş. Yani ne kadar gold'un düşeceğini gold loot etkiliyor. Booty Crate Gold Loot. Ya kazandığın zaman güzel bir para verir diyor işte. Nasıl ya? Edit mod. Ya tam aynı şekilde şeyde de yarar diyor. Trade friendly'ymiş. Yani trade edilebilir güzel bir. Ha, boss'tan düşüyormuş Gold Master title'ı. Bu boss'tan düşebiliyormuş. Bu arada güzel bir title, beğendim. Golden Grenade. Altın bomba yani. E, en zenginlerin kullandığı bir şeymiş. Banned Timed LB. Ha, Timed LB'lerden ve bazı event zonlarından şeymiş. Açtığın zaman diyor ki 1 milyon damage verir diyor yakındaki düşmanlara diyor. 2 saniye stun atar diyor. 12 saniye cooldown'u varmış. 1 M açılıyormuş. 100K'ya satıyorsun ama alınıyor mu, boss'tan mı düşüyor bilmiyorum ama muhtemelen boss loot dediğine göre boss'tan düşüyordur bu da. Burada da onun şeyini koymuşlar. Opens for bir ha deals bir de aynen 20 tane şeye kadar yaratığa kadar şey yapıyormuş. Şunu anlamadım ne demek istediğini de, boş boş bir şey. Maelstrom Flex diye bir şey eklenmiş. The Power. Denizin bilmem ne gücünü barındırıyormuş falan filan, işte boş yaparlar ya onlardan. Open, ha, Maelstrom şeyini açıyormuşsunuz, sandığını. Ha, White Radius işte şundan atıyormuş. Şunu anlatıyor. Aynı yine Timed LB'lerinden ve event zone'larından banlanmış. Yeni bir tane Goldstone'umuz var. Hayırlı uğurlu olsun. 1 ile 91 level arası itemleri takacaklar. Tabii ki de 91 level itemleri takın bunu. Çünkü diğer jewel'ları zaten takabiliyorsunuz her türlü. Yani bu jewel'ı kullanacaksınız. 91 level altı bir şeyde kullanmayın. Özellikle winter setiniz varsa yüksek gold loot'lu, onu ekleyebilirsiniz. Satmayı düşünüyorsanız da yine Rapaset'ten devam. 25 gold loot veriyormuş. 2 tane stack yapılabiliyor. %1 şansla 35 gold loot olabiliyormuş. Yine 2 stack yapıyor. Yani 2 tane taktığınız zaman onun 2 taneye kadar stackleniyor. Yani bu TF Goldstone'dan 3 tane olduğu zaman hani normalde 25, 50, 75 yapar ya, 50'de kalıyor. 50'nin üstünde vermiyor bu. 2 tanesi max.
Ya anladınız siz ne demek istedim. Anlatamadım da. Stacklenme muhabbetinden bahsediyorum. Yeni bir tane mini boss loot'u varmış. Bu pet Wobber, Wobber, Wobbler. Tamam. Tamam işte. Deniz anasıymış. Vendor'una bahsediyor. Vendor dediğimiz şey mağazamız oluyor. Yani token vendor. Yeni altın sandıkları gelmiş falan. Bu title çıkıyormuş. Aynen. Tokenle alınabiliyormuş. Aynen. Tamam. Eternal Storm Flask dediği Eternal Storm Flask, Maelstrom Flask. Bunun ne olduğunu bilmiyorum da bunun ha Maelstrom Flask'ın Maelstrom <laughs> kafam çok karıştı. Maelstrom Flask. Ha, bunu yapmak için çıkan bir resipmiş. Yine bahsetmiş. Bu da ne yapıyormuş? 10 platinyummuş, 10 dakikaymış. Evet. Gold loot'u arttırıyormuş. Hızlı <laughs> ve hasarı arttırıyormuş. Bu da şeyde satılıyor. Locked Braid Jewel Crate. Ya bu Jewel Crate yapılıyor. Bir de işte Pride bu ha tamam tamam, bu başka bir şey, bu başka bir şey. Bu Locked Pride Jewel Crate'in recipe çıkıyormuş sanırım. Şeyle tokenle satılıyor. Bu da Iksir'den bahsetmiş. İksir'de Gold Loot'una hızlı ve hasarı arttırıyormuş. Bu da Heroic Wobbler. Bunu bakarım, 80 primary'si var. Artı yani 100 primary gibi düşünebilirsiniz bunu. 15 crit vermiş, 35 damage vermiş. Oo, %100 gold loot veren yeni bir pet vermiş ve Ultimate Charge Rate gelmiş. Bu pet çok pahalı olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok <laughs> OP yani. Hız veriyor mu? 15 crit, 100 gold loot. Ya bunu boss'ta takarlar da şey var. <sighs> 100 gold loot veren var pet zaten ucuz. Bu da 100 gold loot vermiş. Yani çok bir şey değişmiyor. Bu ama yine pahalı olur çünkü statları çok iyi diyeceğim. Ama bunu stat için takmazlar çünkü hız vermiyor. Önemli olan hız oluyor genelde ama ya bilemeyeceğim. Şu anki metayı bilmiyorum. Uzatmayayım. İşte yeni bir tane şey varmış. Mystic aynen. Ya yeni bir tane badge var. Badge. Badge artık nasıl okunuyorsa. Bu var. Eternal Flame. Ha bak bunu da göstermiş. Hani bu şey yapıyor. Pulluyor ya. Eski TB gibi bir şey bu. O var. Bir de ha bu da ne veriyormuş? Oo. Bir de bu varmış da bundan ne veriyor göstermemiş. Farmer Elixir 10 plat. Bu satılıyor bu arada. Look at bu Low Tide Crate. Bunlar hep sandık. Heroic Wobbler 800 platsa satılıyormuş. Lil Booty, Booty dediği bunları anlamadım. Booty, Booty, Booty.
Bir tane title varmış. O satılıyor. Bunlar token. Booty dediği booty'ler hani token. Ben sadece Epic Booty, hani Captain Skull Epic Booty var ya. Hani onun ne olduğunu anlamadım. Sandık ama muhtemelen ya da Vanity setidir. Vanity seti olsa gösterirdi. Eternal Stone Flask dedi. Ha ha, 25.000 gold var ve 45 dakikada şey yapılıyormuş. Yani gördüğünüz gibi No Vanity Plat falan filan, onlara girmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diyeceğim bir şey var mı? Bu eventi kaçırmayın. Bu eventin gelmesini hoşuma gitti. Dediğim gibi item satamıyordum. Biraz satarım. Ben hala 86 levelim. 91 olamadım daha. İnş olurum 91. Katılmak isterim bu evente ama goldlu sistemim yok. Hayırlısı diyoruz. Hayırlısı diyoruz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.